Finally. Sonunda iPhone 7 Pro aldım. Size bir kutu açılımı yapmak istedim. İnanılmazın ötesinde bir şey. Abi 3 defadır Apple mağazasını geziyorum. Şu abi sonunda şu rengi aldım. Turuncu rengi. İstediğim marka. Şimdi şöyle yapayım. Kutuyu çıkartayım.
İstediğim renk.
İstediğim renk abi. Devamlı uğraşıyordum almak için. Şu rengin güzelliğine baksana ya. İnanılmaz ötesinde. Ve bununla beraber gelmiş. Ya 3 tane mağaza gezdim arkadaşlar. Sonunda bulabildim. 2 hafta 3 haftadır uğraşıyorum. 10 Eylül'den beri bulamamıştım.
Aç şunun bir hello'sunu görelim.
Görelim mi? Bastım.
Karşılamasına bir bakalım.
Nasıl? Yakışıklı mıyım bu arada? Hehehe. Diyor da Cristiano Ronaldo.
Çok farkı yok şeyle. Diğer iPhone modelleriyle. Zaten çoğu aynı. Ben de 13 kullanıyorum. 13'ü gayet çok beğeniyorum.
Bu rengini nasıl beğendin? Ama çok ben 3 haftadır alamadım ama. Yani çok bir fark yok dedin ama.
Rengini de çok sevmedim ama aynen.
Talep çok abi. Ben 3 haftadır Apple mağazalarını geziyorum ve sonunda bunu buldum. Yani 4 tane mağaza var Miami'de ve sonunda buldum. Yani bu talep fazla.
Şey
Aşırı talep var.
ısırılmış elma olduğu için olabilir.
He, ısırılmış elma mı? Ve sonunda aldım. Ben bu mutlu videoyu çekmek istedim. Teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.